Peki bir de e, kronik olarak e, yorgunluk oluyor bazen.
Hmm.
İsterseniz e, ondan da bahsedelim.
Evet.
E, süremiz el verdiği ölçüde. Evet.
Fibromiyajinin belirtilerinden bir tanesi yorgunluktu.
Evet. Evet.
Ama o yorgunluk gerçekten yorulmayı gerektirmeyecek bir iş yapsa dahi yorulmaktan bahsediyorum.
Yorgun, evet.
Ama fibromiyalji insanı hayattan yaşam kalitesi bozulmuş birisi olmasına rağmen hayattan çok fazla kopmuş değildir.
Evet.
Önce onu söyleyeyim, yani bir şekilde hayatın içindedir. Aramızdaki birisinden bahsediyorum.
Evet.
Ama kronik yorgunluk sendromu olan kişi o değil. O aramızdan kopmuş bir yorgun kişidir.
Evet.
Kronik yorgunluk sendromu yatak döşek yatmak zorunda kalan, en ufak bir günlük bedeni hareketi dahi yapamayacak kadar yorgunluk çeken birisinden bahsediyorum. Dolayısıyla ikisi arasındaki temel farklılık o.
Evet. Evet.
Fibromiyajin içerisindeki yorgunluk, kronik yorgunluk sendromu olacak düzeyde değil. Ee, Amerikalıların e, ayakta duran ölü anlamına gelen, bizim Türkçe'ye çevrilmiş haliyle de canlı cenaze sendromudur kronik yorgunluk sendromu.
Evet.
Canlı cenaze sendromu.
Evet.
Evet.
Yani ölmüş ama ayakta halen yaşıyormuş gibi gözüken, bir türlü ayağa kalkamayan çok kötü bir tablo.
Ama canlı.
Gerçekten psikiyatriyle burada kollabore çalışmak gerekiyor.
Evet.
Bu bir psikiyatrik vaka. Günlük yaşamla ilgili hemen herkesin bu günlük yaşamı alıp sırtlanmasıyla alakalı farklılıklar var. Kimimiz günlük yaşamı, trafiği, sokaktaki kötülükleri, insanları, yanlışlarını tolere edebiliyoruz. Becerimiz var. Kimisi bu tolerasyonu, toleransı yapamıyor.
Evet.
Yapamayınca insan vücudunda bir takım patlamalarla bunu ödeyen bir sürü insan var.